Çek bak.
YENİŞEHİR BELEDİYESİ dar gelirli vatandaşlara yönelik sosyal çalışmalarının yanı sıra yardımsever vatandaşlarla ihtiyaç sahipleri arasında da köprü olmaya devam ediyor.
Nerede bu kardeşim?
YENİŞEHİR BELEDİYESİ geçtiğimiz aylarda başlattığı YENİŞEHİR DAYANIŞMA KÖPRÜSÜ ile vatandaşların kullanılabilir durumdaki ev eşyalarını teslim alarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor.
Bak şuraya bas gel.
Belediyenin uygulamasından kısa sürede iki yüz kırk dokuz hane yararlandı. Evlerinde kullanmaktan vazgeçtiği kullanılabilir durumdaki beyaz eşya, elektronik eşya, mobilya, mutfak eşyası gibi her türlü ev eşyasını ihtiyaç duyanlara ulaştırmak isteyen vatandaşlar dört yüz kırk dört otuz üç elli dört numaralı telefondan Yenişehir Halk Masası'na başvuruyor. Belediye ekipleri de kullanılabilir durumda olan eşyaları vatandaşların evlerinden alıyor ve titiz bir temizlikten geçiriyor. Yenişehir Halk Masası üzerinden yardım talebi oluşturan vatandaşların evinde inceleme yapan sosyal hizmet ekipleri de ihtiyaç duyulan eşyaları belirliyor ve o eşyalar belediye ekiplerince ihtiyaç sahiplerine teslim ediliyor. YENİŞEHİR Belediyesi'nin çalışması sayesinde yardımsever vatandaşlar hem bağışların en doğru kişiye ulaştığından emin oluyor, hem de ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyaçları gideriliyor. YENİŞEHİR Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, DAYANIŞMA KÖPRÜSÜ uygulamasıyla birçok ailenin evindeki eksikliklerini giderdiklerini belirtti ve gidermeye de devam edeceklerini söyledi.